Dünya bir deniz idi. Ne gök vardı ne bir yer. Uçsuz bucaksız sonsuz sular içindeydi her yer. Tanrı Ülgen uçuyor, yoktu bir yer konacak. Uçuyor, arıyordu, katı bir yer, bir bucak. Kutsal bir ilham ile nasılsa gönlü doldu. Kayıptan gelen bu ün ona bir çare buldu. Göklerden gelen bir ses Ülgen'e buyruk verdi. Tut önündeki şeyi, hemen yakala dedi. Ülgen bu emre uydu, uzattı ellerini. İçinden tekrarladı semanın sözlerini. Denizden çıkan bir taş fırladı çıktı yüze. Hemence taşı tuttu, bindi taşın üstüne. Artık Ülgen memnundu, rahatı bulmuş idi. Üzerinde duracak bir yeri olmuş idi. Göklerin emriyle bulunca Ülgen durak, artık vakit gelmişti gökleri yaratacak. Ülgen hep düşünmüştü, ta göklere bakarak. Bir dünya istiyorum, bir soyla yaratayım. Bu dünya nasıl olsun, ne boyla yaratayım? Bunun çaresi nedir, ne yolla yaratayım? Bir akana var idi, yaşardı su içinde. Ülgen'e şöyle dedi, göründü su yüzünde. Yaratmak istiyorsan sen de bir şeyler Ülgen, yaratıcı olarak şu kutsal sözü öğren. De ki hep, yaptım oldu, başka bir şey söyleme. Hele yaratır iken yaptım olmadı deme. Akana bunu dedi, sonra kayboluverdi. Denize dalıp gitti, bilinmez oluverdi. Ülgen'in kulağından bu buyruk hiç çıkmadı. İnsana bu öğüdü iletmekten bıkmadı. Dinleyin ey insanlar, varı yok demeyiniz, varlığa yok deyip de yok olup gitmeyiniz. Ülgen yere bakarak yaratılsın yer demiş. Bu istek üzerine denizden yer türemiş. Ülgen göğe bakarak yaratılsın gök demiş. Bu buyruk üzerine üstünü gök bezemiş. Tanrı Ülgen durmamış, ayrıca vermiş salık. Bu dünyanın yanına yaratılmış üç balık. Bu büyük balıkların üstüne dünya konmuş. Balıklar çok büyükmüş, dünyaya destek olmuş. Dünyanın yanlarına iki de balık konmuş. Dünyaya gezer olmamış, bir yerde kalıp donmuş. Bir başka balık ise yere gerilmiş imiş. Kapkaranlık kuzeye başı çevrilmiş imiş. Ortadaki balığın başı tam kuzeydeymiş. Tufan başlarmış, yönü az değişseymiş. Onun başı her zaman tam yönlü durmalıymış. Bu yön hiç değişmeden kuzeyde olmalıymış. Onun başı az düşse tufanlar başlarmış. Tufanla taşan sular dünyayı kaplarmış. Başı zincirler ile bu yüzden bağlanmıştı. Başın oynamaması bu yolla sağlanmıştı. Zincirler bağlanmış ortadaki direğe. Balık ne olur ne olmaz kımıldamasın diye. Tanrı balık işini verdi Mandı-Şire'ye. Mandı-Şire düzeltti, başı dönse nereye? Günlerden bir gün yine yer suya gömülmüştü. Çünkü balığın başı aşağıya düşmüştü. Dünya yaratılınca Tanrı rahatı seçti. Oturmak için yine altın dağına geçti.
Çok büyük bir dağ idi Altın Dağ dedikleri. Ayla güneşe değer gökteydi delikleri. Bulunurdu altın dağ gökle yer arasında, Ülgen de otururdu bu dağın ta başında. Dağın etekleri ise dünyaya değmez idi. Bir adam boyu kadar durur da düşmez idi. Dünya yaratılışı 6 günde olmuştu. 7. günde ise Bay Ülgen uyumuştu. Bir gün yattıktan sonra Bay Ülgen kalktı yine. Etrafına bakındı neler yarattım diye. Bizimkinden başkaydı kendine eş dünyası. Onun değildi yalnız ay ve güneş dünyası. 9 ayrı dünyada fazla yaratılmıştı. Birer cehennem ile bir de yer katılmıştı. Dünyaların büyüğü Hankurbus'tan Tengere. Bu dünyalar içinde yok o dünyadan üzre. Ülgen bu dünyasına verdi yardımcı bir han. Bu hanın adıydı Mangız'ın Matmas Burkan. Tanrılar barınağı Hankurbus'tan Tengere. Cehennemin adı Mangız Toçiri Tamu. Altın Telege ise onun yerinse namı. Cehennemi yapar iken Tanrı hiç boş durmamış. Matmankara adıyla bir de mühür atamış. 99 dünyanın ortancalar ortası. Adı Ezre Kurbus'tan Tengere gök dünyası. Bu dünya müdürünün kendisi de idi han. Belgein Keratlu, türün Muskay Burkan. Kurulduğu yer ise Altın Şarkı adlı yer, cehennemine herkes Tüpken Kara Tamu der. Biri bu cehennemi idare eder baştan. Bu da kutsal ruhlardan bir Matman Karakçı han. Dünyamıza gelince dünyalar düzeninde en küçük olanıdır insan yaşar içinde. İnsanın dünyasına derler kara tengere, idare eder onu kutsal büyük maytere. Dünya cehennemine toptan kara teş derler, Kereyhan adlı biri onu idare eder. Sanma ki bizim dünya dünyalar içre tektir. 33 katlı gökle dünya çok çok yüksektir. Yine günlerden bir gün Tanrı Ülgen denize bakarak duruyordu. Şaşırdı birdenbire. Bir toprak parçacığı sularda yüzüyordu. Toprağın üzerinde bir de kil duruyordu. Toprak üstündeki şey dedi, nedir acaba? İnsanoğlu bu olsun, insana olsun baba. Görünmeye başladı insan gibi bir şekil, birden insan olmuştu toprak üstündeki kil. İnsan da toplanmıştı her çeşitten yeterlik. Bu ilk insanın ise adı olmuştu Erlik. İnsan yaratan Tanrı ortalardan kayboldu. Erlik de yola çıktı, arayıp onu buldu. Tanrı'nın gönlü temiz, yücelerden yüceydi. Bir küçük kardeşim ol diye Erlik'e dedi. Erlik Tanrı Ülgen'in kardeşi olmuş idi. Fakat nedense kalbi hırs ile dolmuş idi. Erlik yaratılınca gezip tozup eğlendi. Aradan günler geçti, birden durup söylendi. Ben niçin olmayayım Tanrı'dan daha yüksek? Tanrı neden dolayı göklerde olsun bir tek? Ben niçin olmayayım hem kuvvetli hem yüce? Bu bir kabahat mıdır? Ben doğduysam yenice. Daha ileri gidip gözleri hırsla doldu. Tanrı'yı kıskanarak ezeli düşman oldu. Güçlü Tanrı'ya baktı, kutsal gücü kıskandı, söylenmeye başladı, kendi nefsine kandı.
Ah keşke ben de böyle insan yaratabilsem, dünya sahibi olsam, dünya yaratabilsem. Tanrı baktı ki erlik pek bir işe yaramaz. Erliğin varlığıyla bu dünyada yaşanmaz. Yarattı Mandı-şire adlı bir kahramanı. Dedi erlik yerine korusun bu insanı. Mandı-şire'den başka kemikleri kamıştan 7 kişi yarattı, etleri de topraktan. Nefesiyle üfledi, tuttu kulaklarına. 7 insanın hemen can geldi ruhlarına. Tuttu burunlarına bir dağcık üfledi, akıl verdi insana, ruha akıl ekledi. Kutsal Mandı-şire insanı koruyacak, onu yaşatacaktı düşmanları kovarak. Ama insanoğluna biri lazımdı ancak, onun idaresini bir düzene koyacak. Bunun için de Tanrı Maytere'ye verdi can, dedi insanoğlunun başına oluver han. Bu destan hakkında biraz konuşmak istedim. Normalde yüzümü gösteriyordum biliyorsunuz fakat kamerayı sattım model yükseltmek amacıyla. Yeni kamerada da karar kılamadım. Bir süre kameram olmayacak. Bir de kapanmaya girdik. Ben de bütün destanları seslendirmek istedim. Böylelikle elimden geldiğince çok fazla destan seslendireceğim. Çünkü işlediğim mitoloji konularında kaynak olarak kullanılması gerekecek destanların. Başka yerden bakacağınıza benim kanalımdan bakarsanız daha mantıklı olur diye düşündüm. Şimdi bu Verbitskiy'nin dinlediği yaratılış destanı üzerine bir konuşalım biraz. Verbitski, Altay Türkleri arasında bir misyoner olarak uzun zaman yaşamış bir araştırıcı. Verbitskiy'nin derlemeleri özellikle en orijinal inançları barındırıyor ve kitaplarına yalnızca bunları koymuş. Çok inceleyip sık dokuyan bir adam. Bu yüzden yaratılış destanlarında genelde Radloff'unki baz alınsa da ben Verbitskiy'ninkini seviyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yani destan üzerine konuşacağımız video olacak bunun incelemesi. Ama bu sadece destan içerecek bu video. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu destandaki Mandı-Şire'dir. Özellikle Mandı-şire, Maytere bu karakterleri ileride işleyeceğiz. Fakat bu karakterleri işlerken nereden baz aldığımızı, nerede karşılaştığımızı göstermek adına bu destanların da sesli ve görüntülü hali kanalımda bulunsun istedim. Çünkü bunu açıp okumak herkese nasip olmuyor ki açıp okumayı sevmeyen insanlar da olabilir, dinlemeyi seven insanlar. O yüzden böyle bir şey yapayım dedim. Vaktimi değerlendireyim kapanmada. Teşekkür ederim. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.